Maceraya hazır mısınız?
Kimmiş zaman dilimlerinde gezen?
İşte Xavier ve Gizli Müze burada.
Kahramanlarla dostluk eden.
İşte Xavier ve Gizli Müze burada.
Herkes burada, kız erkek. Biz değiştirelim dünyayı.
Dünyayı.
İşte Xavier ve Gizli Müze burada.
Brad Ve Gizli Müze burada.
Ve yadina.
Doktor Zoom ve Gizli Müze burada. İşte Xavier ve Gizli Müze burada.
Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün fazlasıyla büyük biriyle tanışacağız. Jackie Robinson.
Jackie birinci ligde oynayan ilk siyahi Amerikalı beyzbol oyuncularından biriydi.
Bu çok büyük bir başarıydı. Çünkü daha önce beyzbol oyuncularının çoğu beyazdı.
Bu hiç adil değildi. Fakat Jackie Robinson sayesinde bugün işler çok daha farklı. Hadi gidip top oynayalım.
Oh, oh.
İşte geliyorum. Woohoo! Şimdi ne yapalım Doktor Zoom? Hı hı. Oo, salıncak mı? Beni çok iyi tanıyorsun.
Üzgünüm. Sadece yavru köpek ayak izli mavi ceket giyen çocuklar sallanabilir.
Yavru köpek ayak izli mavi ceket mi? Hah. Ama o bir tek sende var. Neden herkes salıncakta sallanamıyor?
Çünkü kurallar böyle.
Onlar senin kuralların ve hiç adil değiller.
Ha.
Demek öyle. O zaman sadece kırmızı ceket giyen çocuklar buradan kayabilir. Dur! Doktor Zoom, bu hiç doğru görünmüyor, öyle değil mi?
Yakaladım seni.
Xavier, Brad, yardımınıza ihtiyacım var.
Ne oldu?
Şuradaki çocuk bana çok kaba davranıyor. Başka kimsenin salıncakta sallanmasına izin vermiyor. Ben de kaydıraktan sadece benim kayabileceğimi söyledim.
Bunun da pek doğru olduğunu sanmıyorum yadina.
Biliyorum ama çok kızmıştım. Ne yapacağımı bilemedim.
Oo, hayır.
Gizli Müze!
Gizli müzeye!
Gizli Müze'nin bizi kiminle tanıştıracağını çok merak ediyorum.
Ve nereye gideceğimizi?
Ha?
Oo! Aşağıya bakın.
Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie.
Dap da barap dap dap da barap dup dup. Bir şey geliyor.
Beyzbol topu mu? Barbie, şimdi oyun oynamanın zamanı değil. Çözmem gereken büyük bir sorun var.
Bakın, tanışacağımız kişi o. Jackie Robinson.
Kaliforniya'da.
1927 yılında. Neredeyse 100 yıl önce.
Jackie Robinson'ın ve beyzbol topunun oyun parkının tekrar normale dönmesinde nasıl yardımı dokunacağını merak ediyorum.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Maceraya hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
İşte gidiyoruz.
Başlıyor.
Sıkı dur Doktor Zoom.
Woohoo! İşte geldik. Kaliforniya'dayız. Yıl 1927.
Sıcak esinti, parlak güneş.
Sağlam ağaçlar.
Aa, ve uçan lastik toplar. Ha.
Aa!
Çok özür dilerim.
Bu çocuk çok iyi.
Bu Jackie Robinson. Siz de oynamak ister misiniz?
Herkes birlikte mi oynayacak? İşte olması gereken de buydu.
Hı? Brad, ben boştayım. Ho, ho. Boş ver. <laughs> Ben getiririm.
Hey! Bizim bahçemize girmenin yasak olduğunu biliyorsun Jackie.
Ama Sarah, ben sadece... <clears throat>
Durun. Nasıl oluyor da diğer çocuklar topu oradan alabiliyor ama Jackie alamıyor?
Benim derimin rengi yüzünden. Eğer derinin rengi bizimki gibi ise herkesten farklı muamele görürsün.
Ben de ceketimin rengi yüzünden farklı davranılmayı kötü sanırdım. Derinin rengi yüzünden farklı davranılmaksa çok korkunç.
Ve çok yanlış.
Buna çok kızıyorum. Biliyor musunuz? Belki ben de Sarah'yı bizim bahçeye sokmamalıyım.
Jack Roosevelt Robinson, senin bundan daha iyi olduğunu sanırdım.
Ama anne...
Aması yok. Neler olduğunu duydum. Ve her ne kadar sana adil davranılmadıysa da sen de dönüp aynı şekilde davranamazsın. Sen herkese nazik davranmalısın. Her ne olursa olsun. Belki o zaman onlar da bunu görür ve başkalarına aynı şekilde davranır. Şimdi hepinizin acıktığınızdan eminim. Neden herkesi süt ve ekmek yemeye davet etmiyorsun?
Sarah'yı da mı?
Hı hı. Sarah'yı da.
Sarah, bana diğer çocuklar gibi davranmaman beni çok üzüyor biliyor musun? Ama ben yine de seninle arkadaş olmak istiyorum. Yani buraya gelip süt ve ekmek yemek ister misin?
Tamam. Teşekkür ederim.
Aa! Sarah'nın Jackie'ye davranış şekli gerçekten yanlıştı. Ama o ona karşı yine de nazikti. Sizce artık herkes Jackie'ye iyi davranacak mı?
Umarım öyle olur.
Anlaşılan bunu öğrenmek üzereyiz. Ah. Oo, bir beyzbol maçındayız.
Gizli müzenin bizi neden buraya getirdiğini merak ediyorum.
Şimdi vuruşta ikinci vurucu Jackie Robinson.
Hey, Jackie profesyonel bir beyzbol oyuncusu olmuş.
Hadi Jackie, göster onlara.
Hadi Jackie, göster onlara.
Hadi. Hey, neden kimse alkışlamıyor?
Evet. Harika.
Anlaşılan Jackie'yi alkışlayanlar sadece onlar.
Oh! Woohoo! Koş Jackie!
Aa, dışarıda.
Aa.
Jackie, Jackie, buradayız Jackie. Neler oluyor? Neden herkes böyle somurtuyor?
Çünkü şimdiye kadar burada oynayanların hepsi beyazdı. Ama bense öyle değilim. Yani birçok kişi takımda olmamdan rahatsız maalesef.
Ama bu gerçekten hiç...
Adil değil. Jackie'nin o ailenin bahçesine girememesi gibi.
Şimdi ne yapacaksın Jackie?
Herkese nazik davranmaya devam edeceğim. Her ne olursa olsun. Belki o zaman onlar da bana ve diğer herkese karşı nazik davranırlar. Umuyorum Jackie. Sağ olun çocuklar.
Şimdi üçüncü çizgide vuruşa hazırlanan isim Jackie Robinson.
Hadi Jackie! Hadi hep birlikte. Neden bağırmıyorsunuz? Aa,
Anlaşılan 1946'da her şey çok farklıymış.
bu duruma kızmamak Jackie için çok zor olmalı. Ben olsam sopayı bırakıp sahayı terk ederdim.
Bunu yapabilir ama Jackie'nin tarzının bu olduğunu sanmam.
Herkese nazik davran, her ne olursa olsun.
İşte bu. Sayı!
Hey, işte bu.
İşte bu.
Jackie Robinson muhteşem biri. Sadece büyük bir beyzbol oyuncusu olduğu için değil, doğru olanı yaptığı ve de ne olursa olsun herkese nazik davrandığı için. Artık oyun parkında ne yapmam gerektiğini biliyorum. Hoşça kal Jackie.
Burby, hadi eve dönelim.
Bakar mısın? Bana salıncakta sallanamayacağımı söylemenden hoşlanmamıştım. Bu hiç adil değildi ve beni çok üzmüştü. Ama yine de benimle kaydıraktan kaymaya gelirsen mutlu olurum. Daha önce sadece kırmızı ceket giyen çocukların kaydıraktan kayabileceğini söylediğimi biliyorum. Ama bu doğru değildi. Birlikte oynamalıyız ve herkesle birlikte.
Sanırım herkesin salıncakta sallanmasında bir sorun yok. Zaten tek başıma sallanmak hiç eğlenceli değildi.
O zaman hadi gel birlikte oynayalım. <laughs> Jackie Robinson çok cesurdu. İnsanların ona adil davranmamasına rağmen o en iyi oyununu oynadı ve herkese nazik davranmayı sürdürdü. Ve artık bugün her renkten insanlar beyzbol oynayabiliyor.
Çünkü doğru olan bu.
Kurtardı. Ve şimdi senede bir gün tüm beyzbol oyuncuları Jackie'nin numarasını taşıyor. 42.
42.
Ve böylece yaptığı her şey için ona teşekkürlerini sunuyorlar.
Jackie Robinson'ı tanımak için yaptığımız yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
O da bir zamanlar çocuktu. Tıpkı sizin ve benim gibi.
Yani çocuklar dünyayı değiştirebilir. Ben Xavier.
Ben Brad.
Ben yadina ve ben her zaman herkese nazik davranacağım. Ne olursa olsun. Tıpkı Jackie Robinson gibi.